Otomobilir kanalından hepinize merhabalar. Bugün sizlerle Türkiye'de satılan en ucuz otomobili inceleyeceğiz. Her geçen gün otomobil fiyatları artıyor. Daha önceki videomuzda Haziran'dan Temmuz'a otomobil fiyatlarının nasıl arttığını anlatmıştık. Sağ üstten bu videoya ulaşabilirsiniz. Videomuza devam edecek olursak Türkiye'de satılan en ucuz otomobilden bahsedeceğiz. Bu videomuzda öncelikle genel bir tarama yapıyoruz. Kupe dışında tek kapı olan arabaları dahil etmeyeceğiz. Peki neden? Citroen Ami, Renault Twizy gibi arabalar daha çok motosiklet özelliklerine sahip. Kısaca bahsedecek olursak Citroen Ami altı kilowatt motora sahip, yetmiş beş kilometre menzili bulunuyor ve maksimum kırk beş kilometre saat hıza ulaşabiliyor. Bununla birlikte güncel fiyatı ise üç yüz kırk bin T L ve bunun yanı sıra artık Renault Twizy sıfır olarak satılmadığı için onun özelliklerine ekstra bakmıyoruz. Kısaca bu özelliklere baktığımızda işimizi görecek derecede bir araç olmadığını anlıyoruz. Peki Türkiye'de alabileceğiniz en ucuz araba ne? Öncelikle en ucuzu aradığımız için donanım paketlerine bakmıyoruz. Dacia tarafında henüz fiyatı milyon olmamış arabalar var. Örneğin Dacia Sandero güncel fiyatı sekiz yüz elli bir bin T L ya da Dacia Sandero S P sekiz yüz otuz dört bin T L veya yeni çıkan elektrikli Dacia Spring sekiz yüz yetmiş beş bin T L'den başlıyor. Dacia tarafındaki en ucuz fiyatlar bunlar. Bir diğer marka Fiat'a bakalım. En ucuz Fiat Egea'nın fiyatı altı yüz seksen beş bin T L'den başlıyor. Hatta Fiat Egea'nın Urban donanım paketini almak isterseniz yirmi altı bin T L daha verebilirsiniz. Buna rağmen Dacia'dan daha uyguna gelmektedir. Fiat tarafında bir diğer ucuz arabamız ise Fiat Panda City Cross. Bu aracın da güncel fiyatı yedi yüz yirmi bir bin T L'den başlıyor. Listemizin diğer aracı Hyundai'den geliyor. Hyundai i on güncel fiyatı altı yüz seksen bir bin T L'den başlıyor. Fakat donanım seviyesi oldukça düşük. Hem jant donanım paketi var hem de benzinli altmış yedi beygir motora sahip. Bu noktada biraz sıkıntı çıkarabilir. Diğer aracımız Kia'dan. Kia tarafında Picanto öne çıkıyor. Başlangıç fiyatı yedi yüz on bir bin T L ve donanım seviyesi olarak i ona benzer. Buna karşılık fiyat olarak i on daha avantajlı durumda kalıyor. Gelelim Renault'a. Renault tarafında en ucuz modelimiz Clio sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Clio güncel fiyatı yedi yüz seksen bin T L iken Renault Taliant yedi yüz yetmiş yedi bin T L'den başlıyor. Renault bu fiyatlarla Dacia'nın önünde olurken Kia, Fiat ve Hyundai'nin yanına çok da yaklaşamıyor. Sırada Skoda var. Skoda tarafında Fabia fiyatı sekiz yüz altmış dört bin T L'den başlıyor. Dacia fiyatları ile benzer bir fiyatı olduğu için Fabia'yı da listeye ekledim. Bunun yanında bir diğer markamız Opel. Opel Corsa da listemizde yer alıyor. Çünkü başlangıç fiyatı sekiz yüz otuz sekiz bin T L. Bununla birlikte Corsa Fabia'nın önüne geçmiş oluyor. Sıradaki aracımız Seat'tan. Seat tarafında Ibiza modeli bir litre seksen beygir motora sahip ve başlangıç fiyatı ise yedi yüz seksen üç bin T L. Bununla birlikte Seat Ibiza hem Corsa'yı hem de Fabia'yı geride bırakmış oluyor. Bir diğer aracımız Volkswagen'den geliyor. Volkswagen Polo da Seat ile aynı motoru kullanıyor. Zaten aynı grubun araçları. Bunun yanı sıra Ibiza'nın önüne geçemezken Corsa ve Fabia'yı sekiz yüz on iki bin T L'lik fiyatıyla geride bırakıyor. Bu sonuçla birlikte listemizin lideri altmış yedi beygirlik motoru ve altı yüz seksen bir bin T L fiyatıyla Hyundai i on var. Yani Türkiye'de alınabilecek en ucuz sıfır araba Hyundai i on. Bununla birlikte ikinci sırada Fiat Egea oluyor. Üçüncü sırada da Kia'dan Picanto bulunuyor. Listemizin geri kalanı ekranda göründüğü şekliyle. Siz olsanız bu araçlardan hangisini alırdınız? Bu videoda sizlere Türkiye'de alınabilecek en ucuz sıfır otomobillerden bahsettik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.